Bak böyle yapacaksın Faruk. Miyagi gibi. Cilala parlat.
Abi binecek miyiz?
Ulan daha yanına yaklaşamıyorsun. Nasıl bineceksin? Al şunu.
Abi belki sen öğretirsin diye şey.
İstediğiniz her şeyi aldım. Sipariş ettiğin gibi iki kilo baklava doğru abi.
Eyvallah.
Baklava ne ayak lan?
Abi sen Hakkı'nın evinde hani öyle söyleyince ben de canım çekti diye şey yaptım yani.
Bir haber var mı?
Savcı ve ailesi çok sıkı güvenlik önlemleri altında. yedi yirmi dört polis her yerde. Her yer sivil kaynıyor. Onlara yanaşmamız çok zor.
Benim zamanım bol oğlum. Bırak o korkuyla yaşasın onlar. O korku geçtikçe gevşer o güvenlik. Biz de bir açığını buluruz. İyi. Hadi baklava yiyelim o zaman.
Ben diğer malları indiriyorum abi, arabadayım.
Nereden buldun lan bu atırsızını?
İyi çocuktur abi.
Ha, bak size ne getirdim. Taze, mis gibi börek.
Ya Yiğit.
Çok güzel. Seyhan'ı bulamadınız, değil mi?
Abi inan yeri yurdu belli değil herifin. Adam firari. Kafasını nereye soktuysa çıkarmıyor şerefsiz ya.
Hı hı. Peki bu ne?
Ne o? Kıymalı mı? Kıymalıyı sevmem vallahi yeter ya. Derya evde sürekli bundan yapıyor oğlum. Yıldırdı insanlar.
Yem, yem, yem bu. Yem.
Ee?
Ha. Yemi ortaya koyalım. Fareler başına üşüsün yani.
Aynen.
Ha. İyi fikir.
Ya. Ama elimizi çabuk tutmamız lazım artık, Seyhan'ı tanıyoruz. Ufak bir zayıf nokta gördü mü biliyorsun direkt çakar.
Ee bizim yemimiz ne olacak o zaman?
Bir milyon lira.
Yuh. Yok artık.
Nasıl vereceğiz abi o parayı? Eskiden de o günler. Beş kuruş paramız yok.
Ya oğlum tabii biz vermeyeceğiz. Hakkı verecek. O yüzden etrafta çok dolanmayın ama kuşlara fısıldayın ki bilsinler. Seyhan'ın mekanına öten bir milyonu temiz alır.
Oğlum var ya bu yemişi fena sallayacak piyasayı bak gör.
Ne oldu lan? Eskiyi mi özledin sen? Mis gibi oturuyordun evinde, çalıyordun gitarını, söylüyordun türkünü. Ne lan bu gaz?
Paslandık oğlum ya. Otur otur. Allah Allah. Yağlanalım azıcık.
Ben bir soda alacağım. İster misiniz bir şeyler?
Yok.
Abi Yiğit Kılıç dönmüş. Senin yerini ihbar edene ödül verecekmiş.
Vay. Ne kadar ediyormuşuz?
Bir milyon lira.
Faruk da dahil mi yoksa sadece ben mi?
Sadece sen herhalde abi.
E niye gelip bunu bize söylüyorsun sen? Para az mı geldi?
Abi ben sizi satmam.
Bir milyon iyi para. Değil mi? İyi para oğlum. Sen bizi sat ya. Sat sat. Git ona yerimizi söyle. Ama benden sana tavsiye, paranı peşin al. Çünkü sen onu buraya getirin de ben onun canını alacağım.
Hayırdır?
Bu arkadaş Seyhan'ın yerini biliyormuş da.
Vay. Afiyet olsun.
Size Seyhan'ın yerini söylerim. Fakat parayı peşin alırım.
Bak birader, sen bizi mekana götürürsün, Seyhan'ı gösterirsin, sonra paranı alırsın.
Parayı görmeden sizi hiçbir yere götürmüyorum.
Bak kardeşim, galiba sen beni anlamıyorsun. Sen bizi götüreceksin, biz o iti göreceğiz, paranı öyle alacaksın. Bak zaten Seyhan'ın mekanını bildiğini öğrendiğimize göre öyle ya da böyle o adresi alacağız senden kardeşim.
Tamam. Mekana gider gitmez paramı alırım. Akşam benden haber bekleyin.
Neyse.
Abi nereye iş konuşmayacak mıyız?
Ya konuşuruz. Benim birkaç işim var da sonra konuşuruz.
Abi adamdan haber var. Yiğit Zoka'yı yutmuş. Erhan akşam getirecek.
İşte bu. Çok güzel. Hazırlığını yap Faruk. Bak adamları tembihle, bu sefer hata istemiyorum, tamam mı? Yiğit o beni özlemiştir. Onu güzel bir şekilde ağırlayalım.
Eyvallah.
Ha Faruk. O bizi satan hainin de kafasına sık gitsin.
Hangi hain abi?
Ya yok mu oğlum hatırsızı kılıklı bizi satan?
Abi sen demedin mi adama sat bizi diye?
Ya ne bileyim Faruk. Prensip meselesi. Oyun bile olsa beni satan adamı yaşatasım gelmiyor.
İyi.
Hayırdır Yiğit? Buldun mu Seyhan itinin yerini?
Canımız işe yaradı. Bir milyonu duyunca Seyhan'ın adamı gelmiş, bize bu akşam mekanı gösterecekmiş. Para hazır mı?
Hazır hazır. Tahsin, çantayı getir oğlum. Bana bak Yiğit. Dikkatli ol, bu Seyhan iti tuzak kurmuş olmasın.
Bu akşam göreceğiz tuzak mı değil mi?
İlk işimizi hatırladım şimdi. O gün villaya girdiğimizde de dizlerim titriyordu.
Nasıl lan? Senin o gün dizlerin mi titriyordu? Duyuyor musun ya Yiğit? Ara verilince böyle oluyor demek.
Neyse ki son icraatımız. Sonra Seyhan pisliğinden sonsuza dek kurtulacağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.